Bu videoda Ben on Omniverse'ün en gizemli ve en güçlü uzaylılarından biri olan Atomix hakkında konuşacağız.
When I grow up, I want to go to the moon.
Why wait?
Ben tenin sanat tarzı değişimleri veya gereksiz yanları olsa bile her şeyini seviyorum. Ama birçok hayran gibi benim de Omniverse'te Ben'in edindiği uzaylılarına karşı karışık duygularım var. Ben on evrenini bilenler bilir. Omniverse bize on altı yeni dönüşüm getirmişti. Ama ne yazık ki bazıları gerektiği kadar işlenmedi. Çoğu zaman yeni bir uzaylıyı tanıtmak için bir şaka veya olay örgüsü kolaylığı kullanıyorlardı. Bu daha önceki serilerinde de olmuştu. Ekran süresinin azlığı da işleri kolaylaştırmıyor tabi.
I say, Molestache, this is quite unprecedented.
Yanlış anlamayın, uzaylılarını seviyorum ama bazı uzaylıları evrende bir yere ait değilmiş gibi hissettiriyor. Ben on evreninde en sevdiğim şeylerden biri de evrenin bir kurgusunun olması. Dönüşümlerinin türleri ve hatta gördüğümüz gezegenlerde var. Bazıları ise o kadar iyi işlenmiş ki serinin ana olay örgüsüne bağlanıyor. Ne yazık ki Omniverse'deki birkaç uzaylının hiçbir türü, gezegeni veya geçmişi yok. Bu uzaylıların Ben dışında bir geçmişi ya da hikayesi olduğunu hiç göremiyoruz. İzleyiciler aradan seneler geçmesine rağmen hala hak ettikleri bilgiyi alamadılar. Ve Omniverse'te türü belli olmayan uzaylılar arasında beni en çok rahatsız eden Atomix hakkında konuşmak istiyorum. Atomix aşırı güçlü, Way Big ve Alien X'in ardından Ben'in en güçlü üçüncü uzaylısı. Azmuth'un yanlışlıkla açmasıyla ortaya çıkmıştı. Ama işin garip tarafı şu, bu kadar güçlü bir varlık hakkında hiçbir bilgiye sahip değiliz.
Hmm, which of your ten thousand aliens should I try first? Way Big, Diamond Head, ooh, Atomix, yeah!
Bu kadar güçlü bir varlık evrende yaşıyorsa hakkında bilgi verilmesi gerekmez miydi? Celestial Sapiens'leri ve Anodite'ları biliyoruz ama bu nükleer robot Goku hakkında kimse hiçbir şey bilmiyor.
I am no bug. I am... Uh, Atomix!
Atomix'in yeteneklerine baktığımızda esas gücü nükleer enerjiyi üretmek, depolamak ve kontrol etmek olduğunu görüyoruz. Kollarındaki reaktörlerden zaten anlaşılıyor. Bu kadar enerjiyi tek bedende barındırmak onu inanılmaz güçlü yapıyor. Tek tekmeyle objeleri yörüngeden çıkarabiliyor. Hatta Ben insan formuna döndükten yıllar sonra bile varlığını sürdüren enerji küreleri yaratabiliyor. Ayrıca ışın atabiliyor, uçabiliyor ve metal gövdesi sayesinde çok darbeyi kaldırabiliyor.
Wow, that is bright.
Görünüşüne gelirsek, görünüşünden pek hoşlanmıyorum. Apple'ın Robocop tasarlaması gibi bir şey ya da toksik atık dolu bir blender gibi görünüyor. Sizce de öyle değil mi? <laughs> Özünde devasa miktarda enerjiyi mekanik bir bedende barındıran bilinçli bir varlık. Enerjisi çevresine zararlı olabiliyor. O yüzden ben bu uzaylısını pek tercih etmiyor. Peki Atomix'in sırrı ne olabilir? Atomix aslında enerji, yani enerjinin aşırı güçlü bir versiyonu gibi görünüyor. Neden mantıklı? Çünkü ikisi de radyasyon temelli. İkisi de enerji barındıran mekanik bedenlere sahip. Tek fark Atomix'in enerjiyi üretebilmesidir. Enerjinin özelliği ise enerji emebilmesidir. Kısacası Atomix enerjinin daha gelişmiş versiyonu olabilir. Gezegenleri Prypiatos. Bir zamanlar Andromeda galaksisinin en gelişmiş sanayi şehriydi. Ama bir nükleer savaş sonrası gezegenin yüzeyi tamamen radyasyona boğuldu. Bu da iki alt türe yol açtı. Yer altına inenler, yüzeyde kalanlar. A türü kendilerini koruyup az radyasyonla evrimleşti. D N A'ları enerji üretmeye uyum sağladı. B türü ise aşırı mutasyona uğrayıp radyasyona bağımlı hale geldi. Bu yüzden Pandor gibi karakterler sürekli daha fazla enerji emmek istiyor. Enerjinin giysisi aslında bu radyasyonun yayılmasını engellemek için özel yapılmış bir zindan gibi. Atomix'in bedeni de radyasyonu sızdırmamak üzere yapılmış olabilir. Atomix, Prypiatosyan A türünden, enerji ise B türünden. İkisi de aynı türün genetik kuzenleri. Ama bu sadece bir Ben on teorimiz. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kendi fikrinizi aşağıda yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sonraki videomuzda görüşene dek dostlar, hoşça kalın, bay bay.